Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü Partisi'nin saha çalışmalarına katılmak amacıyla halk oylamasının son günlerini Düzce'de geçiriyor. Bugün Milletvekili Ayşe Keşir ve Belediye Başkanı Mehmet Keleş'le birlikte memleketi Çilimli'ye giden Bakan Özlü ilçede esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi. Girdikleri bir berber dükkanında saz ustasıyla karşılaşan Bakan Özlü, Milletvekili Ayşe Keşir ve Başkan Keleş ustadan saz çalmasını istediler. Siyasileri kırmayan usta mini bir konser verdi.
Tamam.
Keyifle sazdan çıkan nameleri dinleyen Bakan Özlü geçmişini anlatırken babasının da bu berberde tıraş olduğunu söyledi. Saz ustasına davette bulundu ve Çilimli'de yapacakları bir toplantıda çalmasını istedi.
Süleyman Bey, sizi bugün misafir ediyoruz, toplanacağız burada. Ondan sonra.
Berber dükkanında yaşanan keyifli dakikaların ardından Bakan Özlü ve beraberindekiler ziyaretlerine devam etti. Bakan Özlü Çilimli'de muhtarlarla da buluştu. Türkiye referandum sonrası eyaletlere bölünecek iddialarına açıklık getirdi. Özlü, bunlar deli saçması söylemlerdir. Anayasada üniter devlet yapısı bellidir dedi. Muhtarlar Derneği binasında köy ve mahalle muhtarları ile bir araya gelen Özlü, toplantı sonrasında basın mensuplarının sorularına cevap verdi.
Çok saçma sapan bir değerlendirme. Bakın, üniter devlet yapısı Cumhuriyet'in temel değerlerindendir. Ve anayasanın da başlangıç maddelere bakarsan, bakarsanız orada devletin yapısı tarif ediliyor. Böyle bir şey deli saçması. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey hani son gün e, referanduma üç gün kala e, muhalefetin e, kafaları bulandırma, kafaları karıştırma e, söylemi. İşte geçen de yine işte yok kontrollü darbe söylemlerinde bulundular. Aslı astarı olmayan şeyleri. Bakın bunlar seçim öncesinde, çok öncesinde ortaya atılan balonlardır. Muhalefetin sesi çok çıkıyor ama muhalefetin fikirleri çıkmıyor. Biz sesini yükselten bir muhalefet değil, fikirlerini yükselten bir muhalefet bekliyoruz ki hani bir şey varsa biz de istifa edelim. Maalesef Türkiye'de muhalefet tembel, çalışmıyorlar. Ve böyle polemiklerle işte Düzce'de çay çorba parasıyla muhalefet yapıyorlar. Çok yazık. Böyle bir şey olamaz. Üniter devlet yapısı Cumhuriyet'in temel değerlerindendir.